Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Lumber Tycoon 2 nasıl oynanır onu öğreteceğim. Burada doğuyorsunuz. Araba getirmiş. Geliyorsunuz buraya. Burada var. Geliyorsunuz buraya. Buradan bir tane balta alıyorsunuz. Tamam. Tablet. İyi. Ben böyle istememiştim. Bir dakikalığına geliyorum. Gelim ama hala düzelmedi. Neyse artık. Böyle oynayacağım. Yes. Yes kardeşim, istiyorum. 12 liram gitti. 8K open box diyoruz. Lan dur. Yani open box. Pick up diyoruz. Benim tablet herhalde birazcık bozuk. Lan. Heh. Alıyoruz buradan, tablet bozuk. Bozuk tablet. Geliyoruz. Emlakçı çok önemli. Ya iyi basamıyorum tuşlara ya. Tablet ayvayı yedi. Ben şunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar. Sanırım böyle oynayacağım. Düzelmiyor çünkü. Ben yeniden eşyaları alıyorum. Kardeşim git şuradan ya. Adın ne senin? Bakayım. Oğlum sen benden birazcık daha fakirmişsin. Benim 3000'im 300 binim vardı benim. 300 bin bilmem ne kaçım vardı. Adamın 298 var. Evet, satın alacağım, satın alacağım. Thank you basarsın. Open box diyorum. Pick up diyorum. Gelmedi. Ha, alamam. Tamam, aldım. Oyunu böyle oynayacağım için hiç mutlu değilim. En önemli oyunun en önemli şeylerinden birisi zaten emlakçı. Bunu söyledim herhalde. Söylemişimdir. Bir dakika. Geliyorum. Bunun en önemli şeyleri o. Bu en önemli şey. En önemli. Oyunun en önemli şeylerinden biri. Düzgün oynayamayacağım. <laughs> Evet. Lan yaydı diyecektim. Yanlış dedim. Adam küfür etti herhalde. Yaydı diyecektim. Yaydı.
Bilmem ne bilmem ne slot diyoruz. Menüye geliyorsunuz. Load diyorsunuz. 3 no save yazıyor. Confirm diyoruz. Save'liyoruz. Save successfully. Tamam, save'ledik. Şimdi bir daha konuş. Bir dakika. Lan ben nereye gidiyorum? Bir daha konuşacağız. Kardeşim işim bitmedi. Bir daha konuşacağım. Yeah, I do. Şimdi bize bir alan verecek. Okey diyoruz. 100 liraya bir tane arsa alabiliyoruz. Porsche yazıyor yanında. Tabii onu göremiyorsunuz. Tablet bozulmuş. Hemen 100 lira kasalım. Size bir tavsiye vereyim. 100 lira ihtiyacınız var. Hiç 400 falan kasmaya çalışmayın. İstiyorsanız şuradaki şeylere bir şey yapabilirsiniz. Orada şeyler var. Beyaz ağaçlar var. Onun üstünde de şey lav odunları var. Onu da başka bir videoda göstereceğim lav odunlarının taktiğini. Neyse ben hemen bir oyunu bitirme amaçlı şöyle. İlk başladığımda hiç bok yapamayacağım için baltayla. Yani biliyorum hiç bok yapamayacağım. Neyse. Buradan böyle kırıyorum. Kıramıyorum. Kırmak istiyorum. Artık yeter değil mi? Kırıldı. Şu an araç falan yok. Aracımız falan yok. Ama ben direkt 500 bin 600 bin ne biriktiriyorum. Hemen 500 oluyordu galiba. O kadar para biriktiriyorum. Ama önce bir arsa satın almamız gerek. Yani 100 liraya ihtiyacımız gerek. 100 liramız olsun ki 500-400 kazanabilelim. Ha, oyunda doğru düzgün oynayamıyorum ki. Lan odun. Odun beni kızdırıyorsun odun. Odun gir şuraya. Odun. Odun beni kızdırma. Odun. Odun beni çok kızdırıyorsun. Odun. Odun gel buraya. Bırak diyorum. Odun. Odun gelir misin? Odun. Odun gel. Odun gel. Odun. Odun gelmiyor. Gelmiyorsan geçiririm. Ya. Dım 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 dım. Dım dım. Lan vuramam. Dım. Dım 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 dım. Sıkışıyorsan kanka ben de kırma işine girerim.
Sıkışmalı işlere girmeyin. Yoksa kafanızı keserim ha. Ama böyle kafanızı kes. Kestim mi? Ha, kes. Gidiyor odunlar. Buraya bile giremiyorlar. Lan gelsene buraya. 59 oldu. 100 olacak neredeyse. 100 olsun param. Hemen iki tane, bir tane odunun şeylerini koyuyorum. 100 oluyor herhalde. Lan gel buraya. Lan. Senin ayaklarını şöyle kırmak gerek demek. Çat. Kırdım. Bu yeter değil mi? İyi lan şimdi sen gidersin gidersin. Kardeşim gider misin ya? İlla şöyle mi yapalım? Yapabilirsek tabii. Ha. Hu. Kuntu biliyorum ben odun. Ninja kuntu biliyorum ben. Sen kime bulaş? Lan drop dedim. Balta gidiyor. Baltayı bana verin. Picik al. Aldım. Gitmeden aldım. Baltamı hiç kimse elimden alamaz. Diyeceğim de zaten gitseydim şu an diye düşünüyorum. Diyorum. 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 81 olacak değil mi? Odun hiç para vermedi herhalde odun. Ya da para verdi. O para verdiği için 80 oldu, bilmiyorum. Ama bizim asıl amacımız 100. Ondan ana bu odunlar benim mi? Bu odunlar benimse benim hiç. Herhalde birisi bu odunları parçalayıp oyundan çıktı. Bilmiyorum. Direceğim. Drop. Şöyle koyuyorum. Git. Lan gitmedi odun. Gitsene be. Dom dom dom. Ana Türkler de var oyunda. Mirage Efe. Bir tane var lan. Sırada bir vampir var. O İngiliz.
Ha yok. Slave Maker da Türk. Ana. Türkler varmış bunda. Balta satıyorlar. Güzel baltaysa ben satın alırım. Evet, 100 liramız olacak. Çok az kaldı. Şunu da koyalım oldu diye düşünüyorum. Olmadıysa ne bok olur ya. Ne bok olur demeliyim. Gidiyor ve oldu. Çok güzel. 13 lira verdi. Şimdi gidiyoruz arsacı. Arsayı kurduktan sonra bir de girmek var değil mi? Dırıdım. Dırıdım. Diri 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 dirim. Gidiyorum. Kanka ne yapıyorsun birader? Düzgün basamıyorum ki. İyi haydi. Okey. Ok. İyi, arsamı buraya kuracağım. İstediğiniz yere kurabilirsiniz. Siz istediğiniz yere kurabilirsiniz. Bu satılık tablosunun şeyini satacağız. Ama satmadan önce yerini unutmayın. Arsanız neredeyse orayı unutmayın. İstiyorsanız odun koyun. Ben arsamın yerini bildiğim için hiç sorun yok. Oha, adam ne getirdi lan orada? Gemi gelmiş bu arada. Neyse geliyorum, burası benim yerim. Belli etmek için baltamı atacağım ben. Başkaları zaten benim eşyalarıma dokunamıyor. Bir şalter koysam onu bile açamıyor. Alıyorum ben. Bırak. Yay. Ben tabelayla gidiyorum. Cennete tabelayla gidiyorum. Her videom uzun olmak zorunda değil mi? 500, 500, 500, 400 ne geldi? Onun paranın fazla olduğunu düşünüyordum.
Ama pek de değilmiş. Ve oyunda sadece 8 lira var. Ne kadar komik. <laughs> Ben fakirim. Aslında bu masa şeyini lan gitmiyor, tabela gitmiyor. Bunu parçalayamıyorsunuz bu arada, söyleyeyim. Bütün halinde gidiyor bu. Tabii gidebilirse. Kardeşim sen kaç hafta sonra gireceğim buraya? Kaç gün sonra gireceğim? Bir tam şimdi 559 lira mı oldu? Eğer o 8 lira olmasaydı, 0 lira mı olsaydı 501 lira mı olacaktı? Pardon, 551 lira mı olacaktı? Buradan gidiyorsunuz, bunu alıyorsunuz. İstiyorsanız siz araba da alabilirsiniz. Arkada araba da var. Ben hem bunu alacağım hem de arabayı alacağım. Çok normal bir şey olur. İstiyorsanız siz bunu alın, ondan sonra bir tane balta alın. Araba o kadar da önemli değil diyemem şimdi, önemli. Ben direkt open box diyeceğim. Böyle. Arsama götürüyorum hatta ben direkt. Orası benim arsam değil mi? Koyamıyorum ki. Getirebilirsem. Yok abi. Ne zaman olacak? Ha, oluyor. Olmuyor. Play diyorum, koydum. Ta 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 tam. Balta. Burada. Gel buraya balta. Şimdi gel. Aa, çok karanlık oldu ya. Ben araç da alacağım. Ben drop dediğim baltayı attım. Bu işler zor oluyor biraz. Ben araba da alacağım. Yoksa çok yavaş olacak. Abi şurada bir tane bir şey var ya. İşte onun gibi olacak. Ortasındaki tuşa basacaksın. Hop. Araba spawn olacak. Tabi 8 liraya alabileceksiniz. Arabayı koydunuz. 400 liraya. Ondan sonra 8 lira verdiniz. O tuşa bastınız. Araba geliyor. 8 lira karşılığında.
Ve paranın başındaki işaret dolar işareti. Yani 8 dolar. 5 dolar 75 5 lira. Yok, daha pahalıydı galiba. Daha pahalıdır. Neyse. Kanka ben bir tane de araba alacağım ya. Baltaya ne gerek var? Baltaya ne gerek var? Ben araba alıyorum. Verin bana araba. Tır da alabiliyoruz bu arada. Bir tane köprü var. Orada köprü var. Oradan geçiyorsunuz. Orada bir tane yol var. Oradan dönmeye sol mu sağ mı? Bilmiyorum sol mu sağ mı. Oradan dönüyorsunuz. Sola mı sağ mı ne? Orada iki tane dükkan var. Ama o dükkanlar sabah açık oluyor. Ben bunu yine open box yıkam arsama gitmeden açıyorum. Bu araç çok işe yarayacak. Bu araç dünyanın en işe yarayan şeyi. Ve ben grafikleri yüksek. Grafikler yüksekteymiş zaten. Ondan kasıyormuş onu. Ben bir keresinde birine yardım etmek için bedava beleşe balta veriyordum ama adam bir türlü alamadı baltayı. Zalak mı? Nadir. Vermeye çalıştım. Adam bir türlü alamadı. Doğru koymuşum. Bunu da koydum. Gidiyorum. Evet, araba da alalım. Arabamızı da koyduk. Şimdi bu burada ama 8 lira vererek yenisini çıkartıyor. Böyle şimdi ben bu arabayı hareket ettirdim dedim. Ben bu arabayı yeniden çıkartmak istiyorum. Ya da arabayı yerine yeniden koymak istiyorum. Eğer arabanızı yeniden koyabilirsiniz. Ama eğer 8 lira verirseniz de bu yeniden çıkıyor ve rengi çıkıyor. Mesela rengi çıkıyor. Renksiz de çıkabilir. Her renkten çıkabilir. Ben şu odunu bir alayım. Neyse, gösterdim sonuçta. Videomuz kadar. Lumber Tycoon 2'nin nasıl oynanışını gösterdim. Bu kadar yaptıysanız da oyunu save'lemeyi unutmayın. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum at. Neyse boşver. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.